Ha sen ready'sin.
Olur yani. Ben hazırım.
Ben de ready'yim. E peki niye illa siyah siyah olan beyaz olan mı olmamız lazım yani?
Herhalde ikimiz de ilerlemedik, hani adam adam açmadık ya, ondan dolayı.
Aha. Evet beyler, şimdi buyurun iddiaya gelelim. Tuna mı, Pintipanda mı, Ejderha mı? Ben de oynamadım bu arada. Tuna da bildiğim kadarıyla oynamadı. Oynadın mı hocam yoksa?
Hocam bir kere oynadım, üstüme bir çıktı herif, bir daha inmedi.
Bir kere tamam bir kere tamam bir, bir kere ben de oynadım canım. O kadar olur. Kim kim alır arkadaşlar?
<laughs> Kim alır siz onu söyleyin. İsveç'in gururu e, sarı panda mı yoksa kara ejderha mı?
Beyaz çocuk mu sensin?
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Seni, seni kara çocuk yaptım.
Hadi bakalım hocam.
Of şuna bak, yemin ediyorum. Aygır gibi maşallah. İsveç şeyi.
Benimki yalnız çok fena çömelmiş orada
Seninki Sincanlı.
Sincanlı. <laughs> Gel bakalım gel. Gel şimdi.
Aa, chatte ankette açıldı kim pataklar diye. Hocam şu tekmeyi bir bak.
Gel.
Bir... Ha vallahi. Ah ne tutuyorsun ayağım?
Şşt, al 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 al.
Yok garda aldım. Ah.
Hop hop. Hop bir saniye bir saniye bir saniye. Dur hop.
Hop. Yok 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 yok.
Bak şimdi senin boynundan yakalayacağım.
Ben sarılırım. Sarılınca sana hem de titreyerek sevinçince sen... Bu, aa vuruyor. Lan hocam ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bak dize bak dize.
Lan nasıl çıkıyor oradan?
Gel.
İmdat.
Oh şöyle şöyle boynunu bir boynunu bir yalayayım senin.
Aha yakaladım. Hocam niye böyle samimi hareketler ya? Ya bir, bir elense, elense bizim atas... Aha sarıldı vallahi sarıldı.
Hah, tamam git git.
Hoppa! Ne yapıyorum ben?
Al hop hop hocam hocam aman.
Anam ne güzel de iyiydik ya.
<laughs> Aman hocam aman. Hocam aman bak. Bayanlar vardır. Ne bileyim iftar gerçi oldu oruçlu vardır <laughs> diyeceğim ama.
Ah. Hocam ben senin kafana vuruyor muyum?
Oo oo.
Kafaya vurma olmasın.
Oo.
<laughs>
Tamam. Çok kaçıyorsun yalnız onu söyleyeyim.
Ya ben İsveç'te biz... Ay.
Of çok ke- fena fena yedim. Şşt, şşt. Sakin.
Vay gardlı alıyor.
Sakin.
Çılgın ejderha tribünleri coşturuyor. Aha bu defa da ben gard aldım. Of of. O tekmeyi atmayaydın ya.
Gel buraya gel. Gel. Birazdan sarılacağım sana hiç merak etme.
Şş, hocam biz artistiye pabuç bırakacak adam değiliz.
Oo! Ah! Ah! Ama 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 şşt, şşt, şşt. Abi bir, bir sarsıldım bir sarsıldım onu hissettim.
Değil mi?
<laughs> Onu hissettim.
Oo!
Of!
Ağzımı kırdı.
<laughs>
Lan ben hissettim burada be.
Bak bak burnunu tutuyor. Gel bir daha bir daha. Ah!
Vaşa!
İşte bu.
Ha. Ah.
O, onu yemez, onu yemez. Ama bunu yer.
Anam çok yor.
Ah gidiyorsun, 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 gidiyorsun.
Aha beynim gidiyor. Vurma. Vurma, aptallaştım. Vurma. Aha vurdu. Kalk üzerimden hocam.
İşte bu. <laughs> O, o hocam.
Hocam kalk. Kalk git. Polis çağırırım ha.
Ee, ya bir alt yanak alayım demiştim, alt dudak alayım <laughs> demiştim. Niye vermiyorsun ya? Sevgimden.
Hakem çık aradan. Vallahi sana da kapatırım.
Hakem, hakem araya girdi.
Ulan.
Aa, açtın işte gardını.
Ah. Aha. Fırsat bu fırsat.
Of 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 of. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Gel. Gel.
Sen, hocam ne sarılıyorsun ya?
Gel canım. Gel. Gel gel bir gel.
Ya yapma.
Heh.
Ya vurma öyle. Dizime vurma.
Bir gel bir gel.
Bak bu hala vuruyor.
Oo. Oo. Sünnet sünnet edeceğim seni. Ayağını ayağını topuk topuk.
Gel. Ensen ne tatlı senin ya. Gel gel bir sarılayım. Gel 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 hocam gel.
Bak alttan tut.
Gel gel.
Alttan tut arkaya doğru.
Ha.
Evet kim pataklar arkadaşlar hadi.
Çok yordum arkadaşlar ilk roundda. Bak sırılsıklam oldu.
Evet ikinci round.
Ay canım yerim.
Sen senle değil de o Esmer de fena değilmiş ya. Uzun uzun gösterelim bunları değil mi hocam?
Tabii. Yoksa çok e, hoş değil sahnedeki <laughs> manzara. Çok sarılıyoruz. <laughs>
Tamam. Bu round biter. Bu round biter bu iş. Bak.
Of.
Çekil.
Gardımı aldım.
Bunu da iyi öğrendim ha. Yalnız benim eleman fena yoruldu ya.
Ha bunda arda arda hareket çektim mi? Aha koydum. Koydum.
Oo!
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Aha. Yapıştır. Al araya.
Hayır, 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 hayır.
Al araya. Güç.
Hayır, hayır, hayır. Sakın ha.
Çok yoruldum. Çok yoruldum hocam.
Sakın ha.
Ha, benden
Sakın ha. Evet yoruldun evet, değil mi? Yoruldun değil mi? Hop. <laughs> Uf, eyvah.
Aha ben kapattım. Ben kapattım. Benim hakkım bu.
Aşağıdan, aşağıdan vur lan.
Bayıl. Bayıl. Hocam bir bayıl sana bir şey deneyeceğim. Eyvah. Eyvah yoruldum.
Gelecek.
Yoruldum.
Allah gittin hocam.
Vallahi.
Gittin hocam.
Hocam yoruldum. Hocam.
Gittin hocam.
Hocam yapma. Yoruldum. Hocam.
Hocam gittin. Aa, of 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 acımam.
Aha, dinlen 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 dinlen.
Acımam.
Yat yat yat. Yat bir.
Acımam acımam acımam. Acımam acımam.
Yok.
Gel. Gel buraya. Gel. Gel. İşte bu. İşte bu. Sarıl. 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 Gel.
Hadi, hadi gel samimi olalım.
Gel gel gel.
Gel gel. Gel. Böğrün, böbrek, sağ böbrek, biraz sağ böbrek.
Biraz yorulduk galiba. Ya git.
İyiydik.
Git.
Ne güzeldik. Eşitledik ha.
Oo, vurdum. Vallahi vurdum.
Olmaz. Hiçbir işe yaramaz o.
Apar, aparkat. Aparkat ulan. Ha. Aha.
Şunu bir yere yatırsam seni var ya, o zaman işte göreceksin ama.
Vay hocam, anladım ben seni. Oo, kalk kalk.
Oo, atla, atla lan, atla, atla.
Kalk kalk.
Heh, vur, vur.
Nereye? Yok öyle.
Aa, nasıl, nasıl kay? Hayır, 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 hayır.
Aha! Yat yat yat. Vur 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 vur.
Of.
Allah Allah demeden. Allah yarattı demeden.
<laughs> Adam, adam bak,
Vur vur. Ağzını vur. Kan kan çıkar.
adam, adam bak nasıl vuruyor.
Vur. Vur. Allah ne verdi? Kalk, bırakma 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 vur. La kaçıyor. Öpeceğim öpeceğim hocam, gel öpeceğim.
Çekil. Çekil.
Allah öpeceğim.
<laughs> Vallahi dudağını hissettim ya. <laughs> Dudağını kafamda hissettim yani. Ha.
elli saniye var hocam. So- sol bacağım ağrıyormuş. Vurma.
Gel. Ya ben vuruyorum vuruyorum sen <laughs> nasıl üzerimde seri hareketler yaptın öyle.
Bende boy avantajı var. Se seç- <laughs>
Ee, hop işte işte bu.
Ay poğaça yap. Gardal.
İşte bu.
Gardal.
Yürü. Yürü. Aşka aşağıdan aşağıdan aşağıdan
Oo, yapma. O tekmeyi atmayaydın ya. Niye öyle tekmeler atıyorsun? Ben sana atıyor muyum öyle tekmeler?
aşağıdan.
Oh!
Geldi. İşte bu sefer geldi. Lan vur. Herif yumruk yumruk vuramıyor ya.
Pis pis bakıyor bir de seninki. Hah gel ablam gel.
Gel gel abla, bu bu abla siyah siyah abla daha iyi ya.
Kazanan kızı kapar hadi hocam.
Hadi bakalım hocam. Hmm.
Evet şimdi gelelim.
Tabii şu anda biraz e, şey oynuyoruz. Böyle harala gürele bu işi öğrendikçe daha mantıklı şeyler çıkacaktır ya.
Tabii canım oyunun yarısı yerde geçecek. <laughs> Ben söyleyeyim. Aha.
Bu, bu bunu alırım.
Aha.
Of yapma be. Yapma hocam. Yapma bak. İlk yayında yapma.
Dinlen dinlen oğlum.
<laughs> Heh. Abi ne kafa varmış sende de be.
Ah. O...
Ne hadi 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 yürü lan.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Üzerine git. Üzerine git. Üzerine git. Üzerine git. Üzerine git. Aşağıdan aşağıdan. Aşağıdan evet evet evet.
Ah düşük.
İşte bu.
Git buradan.
Atla lan.
Git buradan.
Ulan, at- <laughs> Ulan niye atlamıyorsun ya?
Kafam ağrıyor hocam ya. Başım dönüyor. Niye öyle vuruyorsun?
Oo, e, ha senin kafada benim kafada gitmiş.
Bana achievement verdi demir çene diye. Artık ne kadar darbe aldıysam.
Harbi. <laughs> Gel. Gel gel. Bak hop.
Lan ga... Ah. İnanılmaz.
Ulan dur.
İnanılmaz kaçtım.
Oo, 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 oo.
Terste kontrada koydum valla.
Olmaz oydu. Olmaz. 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 O olmaz.
<laughs> Koş koş koş, vur vur vur. Acıma.
Aa!
Acıma.
Vur vur dur hocam dur.
Acıma. Allah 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 Allah.
Hakem çekilsene ama aradan.
Knockout. Knockout geldi.
Ulan yedik ya.
Manyak oldu benimki.
Vallahi sopayı sopayı yedik.
Aha gidiyor. Kızlara gidiyor. <laughs> Üçüncü roundda teknik knockout.
Aa, sopayı yedik arkadaşlar.
Yere düştün mü acımayacaksın hocam. Nasıl atlıyorum bak bak bak. Şuna tam bir Viking.
Ama dur bunun bunun rövanşı var daha. Rövanşı var.
Tamam, best of three. Üç maç.
Rövanşı var. Aynen.
<laughs>
Bak hala arkadan say saydırıyor.
Bu acayipmiş hocam ya. Çok gaza getiriyor oynarken ya.
Bak bak ya.
Bu ne böyle?
Aynen ya. Ya şu aşağı dalma hareketleri falan bak nasıl vuruyor ya.
<laughs>
Hakem dur diyor adam hala vuruyor.
Daha da çirkin. Bu ne be?
<laughs> Ne o ne? Bayağı
Aa! Bunların güzeli yok mu?
abi bunların güzeli yok galiba gerçekten. Ya hocam ben yaşlıyı seçtim ya. Vallahi olmadı ya.
Öyle hemen öptürmem.
Olmadı bu iş ya.
Bu, bu arada arkadaşlar bu dövüş geceleri her hafta olacak.
Olmadı ya.
Ee, aşağıdan mutlaka kanalı takibi alın ki haberiniz olsun.
Aynen. Perşembeleri Fight Night.
Şu kalp işareti var ya altta yeşil kalp. Takiplediyseniz kanalı takibi alın.
Sen harbi güzelmişsin.
Hocam yani biliyorsun. Estetik kaygıları olan bir adamım ben.
Ben ben er- ben hormonu basmışım yalnız onu söyleyeyim. Baya
Ne oldu?
şeye doğru gidiyor benim hatun. Ne denir? Mo mo- mono, meno- menopoza kadar yolu var gibi geldi bana.
Ha, oo, benimkinin yürüyüşleri çok hızlı lan. Aa.
Aa, bir şey diyeceğim. Senin o güzel güzel suratının kanını aktı at, ak.
Hocam. Hocam indiririm, indiririm.
Ne oldu lan?
İndiririm. Vallahi aşağı vurmayı öğrendim.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Ah sen de öğrenmişsin. Tamam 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 tamam.
Nasıl? Ha? Nasıl? Nasıl? Gel, gel, gel.
Gel öpüşelim.
Oh.
Ben öpmem seni hocam.
Gel bir ben öperim gel. Hop omuz vurdum. Bir omuz bir dur.
Hop sıra bende. Sıra bende. Sıra bende.
Dur dur.
Gel gel.
Şşt, dur.
Olmaz olmaz olmaz.
Hoppa. Aşağıdan aşağıdan aşağıdan. Heh.
Heh.
Vur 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 vur. Oradan oradan olmadı. Bu taraftan o zaman.
Hop koy kafasını şunun.
Ha? Aşağı aşağıdan aşağıdan.
Lan hadi. Lan bıraktım be.
Şşt.
Dinleneyim ben bir ya. Çok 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 sıkı sarıldın bana.
Gel. Gel.
Gard alırım.
Gel gel. Gel. Bir şey yapmayacağım gel.
Oh! Oh! Ne yapıyorsun hocam?
Oh. Oh çok güzel. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Böyle bir içim içim şey oldu. İçim eridi. Bu karı gard almıyor.
Kas- Kaslarına güveniyordur.
Bak harekete bak. Kaslarını.
Ah! Ben yedim. Allah kahretsin.
<laughs>
Genç küçücük kıza böyle vur. Bundan da keyif alıyorsun.
Aa, ya sen sen güzelliğinden dolayı benim etkileneceğimi zannettin değil mi?
Oh! Lan ne biçim vuruyor ya?
Ha? Etkileneceğimi zannettin değil mi? Al bakalım. Al. Al. Al aşağıdan aşağıdan vur. Aşağıdan.
Kaç, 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 kaç. Dinlen, dinlen kızım, dinlen, çok dayak yedik.
Ha, gel. Rondacım benim. Gel Ronda gel. Öyle ben, ben güzelliğe falan bakmam diyorum sana. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı?
Aha, sıra bende.
Anladın mı?
Ay, kaçırdım.
Şşt, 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 dur.
Kafam ağrıyor, <laughs> başım dönüyor.
Gel.
Hocam aşık oldum galiba, başım dönüyor.
Gel. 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 Gel o suratın. Senin bebek suratını. Güzelim benim.
Ben bir kendime geleyim. Şaka şaka vururum.
Gel.
Ah.
Oh. Ah.
Hop. Gardal. Gardal. Ronda. Ronda sakin. Tamam, yoruyoruz, yoruyoruz. Yaşlı bir teyze var karşında. Şey yapma.
Gel. Gel. Şimdi seni alacağım yere. Alacağım yere. Alacağım yere seni. Gel. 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 Ne oluyor be?
Hop.
Aha ne güzel.
Yık, yık, yıkıl.
Kaçtım gördün mü?
Bak bak nasıl da gard alıyor. Ayağıma, ayağım acıdı.
<laughs> Ne oldu? A- a- ayakta duramıyorsun.
Ayağım acıdı hocam.
Ayakta duramıyorsun.
Ayağım.
Ayakta duramıyorsun.
Vurma.
Ayakta duramıyorsun daha.
Vurma.
Daha ayakta duramıyorsun daha.
Niye vuruyorsun ya? Tamam.
Çok güzelsin. O yüzden öfkem var sana.
Şu başımın dönmesi bir geçse neler yapacağım ben sana.
Ben ben güzel değilim.
Aha yasladım vallahi yasladım.
O s- Vallahi yasladın. Ama ben de boş değilim. Ben de boş değilim ama.
Oh, oh no no no. Allah'tan round bitti.
Ne oldu?
Ye- düşüyordum yere. Kafa gitti benim. Tam düşerken round bitti.
Sende de bir gram yağ yok yalnız ha.
Hocam özellikle ben ee, ça- neydi?
Vallahi maşallah.
Çağat Karatay diyeti yapıyorum ya. Bol protein. Ha, tavuk yiyip duruyorum.
Ha, güzel. Bu kız bu kız teyzeler, kız teyzeler.
<laughs> Kız teyzeler.
<laughs> Hanım ablalar da evet.
Ya bunlar gerçekten nasıl dövüyorlardır acaba, merak ettim.
Kocalarını mı?
Yani umarım sadece kocalarıdır.
Aynı hareketi yaptık.
Eyvah. Ben, hep ben ıskalıyorum ama ya.
Gel.
Zamanlamam.
Gel. Gel. Bak gel.
Aha vallahi yedim.
Gel. Gel. Gel.
Aha.
Gel. Gel.
<laughs> İşin...
Gel. Gel. Oo! Gel. Gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Uf.
Tamam. Ah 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 ah. Özür dilerim hocam. Özür dilerim. Özür dilerim. Hocam özür diledim ya. Tabii ki.
Yalnız bunun hareketi deminkinin hareketinden farklı. İşte gittin. İşte gittin.
Aparkat. Dur lan.
İşte gittin vallahi gittin.
Yasla.
Allah gittin.
Yasla. Ya senin nasıl bir kafan var hocam? O kadar çenene vurdum ya aparkatı.
Bak baba nasıl sallanıyor. Nasıl sallanıyor.
Ah ıskadım. Yapma. Heh. Nasıl gardalıp elimin tersiyle itiyorum yalnız senin ayağını.
<laughs>
Ah. Hop. Hop. Hop.
Şşş, kenar, kenarda hop hep dur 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 dur. Dur dur dur.
<laughs>
Gel gel gel, gel bir tutayım seni.
Gel öpüşelim gel. Vurma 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 bir dakika.
Heh, heh, şöyle bir şöyle bir öpüşe.
Ben bir, ben bir geçeyim. Aha sıra bende.
Şöyle, yok yok.
Yok sakin sakin.
Önce ben sırayla. Dur bir dakika, o zaman bana gel.
Bir dakika bir dakika. Şöyle. Omuz atma hocam.
Ah bir dakika. Heh, şöyle bir ah.
Aptal oldu benim kız. Dur. Dur dur dur.
Dur dur. Ha, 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 gidiyorsun. Gidiyorsun.
İmdat imdat.
Gidiyorsun.
Gard alamıyorum.
Alttan vur. Alttan vur. Alttan vur. Git. Lan ne düşmez kadın mısın be?
Kaç. Kaç kız. Oh çok şükür Allah'ıma. Bu roundda ayakta kaldık.
Ne, ne düşmez kadın mısın be?
Ah!
Sallana sallana. Ah! Yat yat yat.
No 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 no.
<laughs> Oh, bacakları aç.
Guys guys.
Bacak bacakları aç.
Ya hocam ne yapıyorsun?
<laughs> Hocam hocam bacakları aç, geliyorum.
Şu anda ben vuracağım ilk.
Aç.
Ben vuracağım.
Bacak Hayır, bacakları aç. Bak böyle her yer kan oldu.
Ay! Ay!
Her yer kan oldu. İşte o güzel suratını tokatlarla. Oh tamam işte bu.
Aha. Gel lan.
Ah be. <laughs> Ah be.
Dinlen. Kızım dinlen.
Dur, dinlenme yok sana.
Dinlen.
Sana dinlenme yok.
Muhatap olma teyzeyle. Muhatap olma.
Sana dinlenme yok. İn aşağı artık. İn. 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 Çirkinin hı hıncı. Bana çirkin dediniz. Hor gördünüz lan beni.
Oh dinlen dinlen kızım. Ronda ağzım yüzüm dağıldı.
Beni. Vallahi da aldın yalnız.
<laughs> Orada çok vurdun hocam ya. Niye öyle vuruyorsun anlamıyorum. Hoş mu?
Hocam bacaklarını aç dedim.
Ha.
Açmadın, sinirlendim ben de. Şşş, sakin. Sakin.
Ha.
Sakin.
Beni kızdırma.
Sakin. Sakin.
Ge- genç bir kızın şeyinden tırsacaksın.
Sakin. Sakin. Sakin.
Ah!
Sa
Ah! Sarılalım mı? Vakti gelmedi mi sarılmanın? Ayakta duramıyorum. Allah'ım. İkimizin de suratı dağıldı yalnız ha.
Yalnız
Submissive yapacağım sana hocam.
işte submissive yapacağız yapacağız da bir türlü gelemedik oraya.
Bak. Geliyorum. Nasıldı lan submissive? Yanlış. Allah yanlış şey.
E işte bu.
Hayır submissive yapacağım derken öldüm.
İşte bu. Sok kafasına. Vur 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 vur.
Ya knockout yedim ya. Ya chat'teki arkadaş hep senin yüzünden oldu ya.
<laughs> İşte yaşlı dediniz bana. Dede dediniz bana.
Sa- sarılacaktım ben, atlayacaktım sana da.
İşte bu. İşte bu.
Bulalım.
Anlamayız biz. U F C kadın şampiyonu falan dinlemem ben.
Vallahi yıkıldım.
Hadi bakalım o zaman.
Hazırım.
Abi sen biraz küçüksün be. Neyse küçük deyip şimdi şey yapmayayım.
Hocam götü yere yakın olandan korkacaksın demişler.
Ha, ondan sonra pataklarsın falan.
Şu hareket çok zor ya. Şöyle tutturma. Aha. Tamam.
Aha o ne? Vay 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 vay.
Abi Chuck Liddell.
O neymiş öyle?
Hop yapıştır.
Ah!
Yapıştır.
O hocam ne yaptın?
Acıma yetime. Acıma yetime. Ya sen de nasıl bana vuruyorsun hocam ya?
O nasıl nasıl tuttun onu?
Çek elini, elini çek. Elini çek üzerimden. Allah kafa göz gireceğim ha.
Şşt, çekil. Nasıl yaptın onu ya?
Onu ben de anlamadım. Baldı vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Vay be. Dur bakayım. Aşağı aşağı. Hop. Hoppa.
Oha. Oha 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 oha.
<laughs>
Ne oldu?
Sen gittin sen. Sen gittin hocam. Sen gittin hocam.
Lan.
Sen gittin hocam. <laughs> Yapış. Yapış.
Lan kalk kalk kalk.
Yapış.
Öldü la. Ya git ya, bu ne ya? Lan bu, bu ne? Çubuk kraker çıktı herif.
Oo, <laughs> işte bu. Ama çok yanlış adam aldın abi.
Ya bu kadar fark oldu mu hocam?
Çok yanlış adam aldın.
İki fark vardı.
Yani başta hani çok cücük gibi adam aldın dedim ama hani bir yandan da döversin diye çok konuşmadım ama yani hakikaten <laughs> bak nasıl hala sallıyorum ama ben.
Ya ama middleweight yazıyordu bunda. Orta siklet yazıyordu.
beş aynı hemen hemen.
Anderson Silva alın. Anderson Silva. Tamam, bir sonrakini onu alırız.
Tamam basıyorum. Bastım.
Evet. Seninki tipsiz.
Başladık.
Bu böyle. Şu. Bu böyle. Şu. Bu guard zaten.
Oo hızlılar.
Ha bunlar bayağı çılgın ya. Sakin. Aldı o.
Sakin aynen sakin. Gel bakalım.
Artistik yapmayacaksın.
Aman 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 aman. Gel.
Yok yok, sağlamız ya.
Gittin. Sağlamsın.
Sıkı duruyoruz.
Tamam. Bir yere yatıramadık be abicim. Oğlum,
Gel gel gel, bir şey deneyeceğim hocam. Gel gel bir konuşacağız.
şş, gel, gel geliyorum gel. Al. Bel altı. Bak bak yine aynı hareketten yiyorduk ha.
<laughs>
<coughs> Gel.
Nope, yemedim. Aha aha yakala. Tüh. Vallahi bir, bir afalladı seninki.
<clears throat> Gel.
Gel gel.
Gel o zaman bir gel.
Öpüşelim.
Oo! Tutturuyordu ayağı.
Vur vur ağzına.
Aa! Nasıl lan?
Vur lan vur vur.
Oğlum nasıl lan? Aa! Top iş çıktı benimki.
Vur vur vur. Lan çabuk kurtardın ha. Aha bir daha yapış yapış.
Çekil, çekil, çekil.
Allah ne verdiyse.
Aa! Çekil, çekil.
Ne yapıyorsun tatlım, ne yapıyorsun?
<laughs>
Tokmaklarım öyle. Ha? Yoruldum ben. Onun için ben dayak yiyorum şu anda.
Şşt, çekil, çekil, çekil üzerimden.
Ben çekiliyorum ya. Bırak bırak vazgeçtim. Bırak gidiyorum ben hocam.
Çekil üzerimden. Çekil, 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 çekil.
Öpeceğim, öpeceğim. Gel, gel, gel bir konuşalım. Gel, gel.
<laughs> Öpemezsin.
Gel, gel.
Git, git, git.
Böğrüne, böğrüne. Böğür... Gel, gel, gel ya. Gel, gel. Yok öyle o.
Şşt, çekil,
Gel bak çok güzel buralar. Bur. Hangimiz önce aptala dönersek hadi.
çekil. Bak. Heh.
Be.
Aa, gittim lan.
Azimle ya. Arkadaş.
Allah Allah. Bak bak tipe bak tipe.
<laughs> Bu ne? Umut Bulut lan bu.
<laughs> Tipe bak.
Umut Bulut gol sevinci. <laughs>
Kus kus. İki iki oldu. Senin dudak o dudaktan bir alt dudak alırım ben birazdan.
Alacağız hocam.
Alacağız alacağız.
İlk yatıran kazansın. Gecenin beşin, beşinci maça da taşıdık ama ha yani.
Hazırız. Hazırız. Aynen hazırız. Of. Bir denk gelirse bitiririm seni.
Of ya niye ıska geçiyorum?
Çok dikkatli.
Oo! Ah, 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 ah.
Oo!
Hocam, hocam.
İşte bu. İşte bu. Al. Al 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 al. Al. Al kaçma.
Ya bir bırak.
Kaçma. Hop.
Hocam, hocam.
İşte. <laughs> Oh. Okey okey.
Sen hayırdır ya?
<laughs> Üzerine bindim sürüyorum.
Lan bir yer değiş Allah'ım.
<laughs>
Ya bir kalk.
İşte gitme. Dur. Dur.
Ya bir bırakır mısın? Polisi çağıracağım. Bırakmayacaksan polis çağıracağım bak.
O alt şş, o alt dudaktan alacağım dedim. Dur. Hop.
Ya sen ne hocam hayırdır ya? Ne yapıyorsun ya? Ah.
Ah biraz da şşt,
Ah. Aha yakaladın şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Yok nereye duracağım?
şşt, şşt, dur dur dur. Dur tamam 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 bir daha almayacağım.
İmdat ya. Yüzlerce kişinin önünde ne yapıyorlar? Kimse de ses etmiyor, siz hayırdır demiyor.
Ee, gel gel bir şey yapmayacağım. O da alt dudağını çok sevdim senin. O alt dudağını almak istiyorum. Tamam tamam. Tamam abartmadan abartmadan.
Benim sol bacağa bir şeyler bir yerler oldu.
Bu işler öyle ga- gaza gelmekle olmuyor. Evet sen sol bacağından bir alayım o sol bacağını.
Ben de senin kafaya kafaya çalışacağım valla.
Şşş. Tabii tabii. Öyle gaza gelinmez bu oyunda. Adamı alırlar vallahi.
Aha şimdi ayva yedin. Ah ah ah. Tamam öpüşürüz. Öpüşürüz. Her türlü öpüşürüz.
Hocam seni çok sevdim. Sana bir sarılayım.
Gel bak. Hop.
Of benim adam öldü. <laughs> Gücü bitti. Gelme.
<laughs> Gel buraya.
Yemedim. Aha işte bu hatayı yapmayacaktım.
Gel.
Şimdi sen yorulacaksın.
Gel. Hangi hatayı canım? Hangi hatayı? Pardon, hangi hatayı?
Lan vur lan vur lan bırakma.
Aa, hakikaten gidiyorum lan.
Kaçıyor. Aha yıktım. Atla atla.
Aa! Nasıl ya?
Atla, atla oğlum. Atla Brezilya'nın gururu.
Hayır, hayır. Nasıl? Hayır, hayır, hayır.
Lan sen vuracaksın. Tokmakla tokmakla kafayı.
Hayır, hayır.
Yo yo yo. Ah kaçtı.
Ha? Vur.
İyi kaçtın ha. Vallahi. Yoksa tokmaklayacaktım hocam.
Aa.
Sarımsak gibi dövecektim.
Dur bakalım, dur. Dur. Seni hafife aldık biz. Hafife aldık. Gel. Gel, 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 gel. Hop. Gel.
Hop bende de var.
Gel. Hı! <laughs> Hareketler süper.
Ah. Ya! Ya, ya hayır ya.
Oo, oo. Oo, yine yine aldık. Yine aldık ar- arkaya. Hocam hissediyor musun?
Lan bırak. Polis. Polis.
Yükselen bir şey hissediyor musun hocam?
Lan polis. Lan lan kan çıkıyor. Vallahi gidiyorum. Lan.
<laughs> Ay. Hop bir de dudak aldım arada, gördün mü?
Of kaç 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 kaç.
<laughs> Gördün mü onu? Gördün mü?
Kaç.
Bir öptüm de şey ettim.
Kaç gidelim.
Gittim.
Sakinleş.
<laughs> Evet, sakin sakin.
Oğlum iyisin. İyisin. Antonio.
Easy easy, evet.
Antonio gaza gelme bir daha. Ağzını kapatıyor.
Gel bak gel, hop hop.
Aha şimdi vakit. Tamam tamam sağ.
Vakit nakittir. Bitti bitti.
Allah.
Yerine geç. Yerine geç, yerine geç.
Akıllı ol diyorsun. Akıllı ol otur. <laughs>
Akıllı ol, otur. Esmerisi var, sarışını var şimdi.
Değmez panda.
<laughs> Muzu hissettin mi hocam?
Muhatap olmuyorum ben. Böyle, böyle dövüş mü olur ya? Hiçbir Allah'ın kulu da demiyor ki sen ne yapıyorsun diye.
Vallahi bir düz çevirdim, bir ters üstü çevirdim hocam.
Şurada çok çabuk kurtuldun elimden ya.
Ee, evet ya, burada ama burada da vallahi düzünü tersini çevirdim hocam.
Vallahi ayağın.
<laughs> Her pozisyona aldım. Evet, seviyoruz seni ablacığım.
Ladies and gentlemen. At öpücüğü geç. At öpücüğü yola devam et.
Canım. Bak Esmer nasıl bakıyor? Bir dahaki sefere de ben çıkacağım diyor. Gel bakalım şimdi hadi. <clears throat> İyi ile kötünün ezeli mücadelesinde ikinci round.
Gardımı alırım.
Ama o bir işe yaramaz o guard, biliyor musun?
Kapattım o tekmeyi ama ben. O tekmeyi kapattım ben.
O guard bir işe yaramaz.
Sakin sakin Antonio, Antonio boşa sallama.
Hah. Aha, gel gel gel.
Boşa sallama, boşa sallama.
Gel. Gel gel gel. Ulan bu şey nasıldı ya? Böyle bir koşarak atlayıp bir herif yere devirme hareketi vardı.
O bu ağır sikletlerde yok herhalde o. Ağır sikletin şeyi yetmez ya ona.
Yok mu?
Ih.
Ah!
Vur lan, vur lan Antonio.
Ah! Ah! Ah!
Allah, Antonio, Antonio, Antonio.
Ah! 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 Ah!
Hah, yor onu Antonio.
Al bakalım. Al.
Şimdi sende sıra koçum. Yok, ben de yoruldum.
Yok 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 yok. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok yıprandı çocuk.
Ama bu bak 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 gel. Gel, o olmaz ondan. O biraz zor. O kadar da değil ya. O kadar uzun boy değil. Ama bak bundan bundan olur. Bundan olur ama. Bundan olur ama.
Ka- kontrayı vurdum mu maymun ediyor adamı.
Yapma. Yapma güzel.
Ben onu çözdüm.
Ulan eşek kadar herifsin, hala sağa sola gidiyorsun ya.
Ya benim oğlan çok çabuk yoruluyor. Dur Antonio ne yapıyorsun ya? Hiç yedirmediler mi oğlum seni?
Antonio insanların maymundan geldiğinin kanıtı gibi.
Yapma. Yapma. Yapma, bacağı vurma.
Gel, gel bir sarılayım. Gel bir sarılayım.
Aha.
Aa, <laughs> sarılacaktım hocam.
Dal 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 dal.
Niye?
Antonio bu defa kaçırma koçum.
Aa, yapma yapma.
Vur. Vur Allah ne verdiyse vur.
Yapma.
Vur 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 vur.
Sakın ha. Sa aa, aa.
Gol geliyor. Knockout. Yes.
Nasıl oldu lan bu?
Vallahi bir fırsatta bitiyor hocam. Ben onu çözdüm.
Ulan dalga geçerken gittik ya.
<laughs> Antonio ya. Yavrum benim.
Vay. Ulan nasıl gittin bu kadar çabuk? Hale bak, hemen bıraktı herif kendini.
Oh be.
Olmadı bu iş ya.
Ya çam yarması kardeşim ne oldu? Ya bu tip nedir ya? Sevinemiyorum ben.
Tost. <laughs> Tost keyfi.
Hocam gerçi doğrusunu yaptım. Bunun kafaya çalışsan can acımaz zaten.
Ah,
İyi, iyi çalıştın da.
vay anasına ya. Ulan bütün oyunu önde getir götür. Birdenbire olacak iş mi ya? Çok çok ayıp oldu bu işte.
K- kızlar gelsin. Ya niye bu adamlar geliyor? Ben kızları istiyorum ya.
Ne bileyim ben ya.
Evet. Hocam karışık tost biliyorsun.
Yedik. Yedik. Evet. Karışık tost. I am back.
Evet. Eylemli Murat Hoca'nın ejderhanın eylemleri devam edecektir.
Bu kadar.
Beklemede kalın arkadaşlar.
Devam edecek. Görüşürüz.